Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Şimdi bir video çekeceğiz. Bu video bir arabayla alakalı olmayacak. Genel bir, nasıl desem, böyle soru cevap değil de böyle anlatmak istediklerimle ilgili çekeceğim diyeyim. Şimdi arkadaşlar bu videoda bu arada kameramanımız yok. Tek çekmek zorundayım. Pazar günü videosu kaldık. Kalmayalım diye daha doğrusu dedim hani şey yapayım, çekeyim mutlaka bir tane. Artık güzel olur mu olmaz mı, böyle direkt hiç konusuz fikirsiz bir video olacak. Şimdi beyler arabaların içinde çekeyim de hani şeysiz olmasın, böyle masa sohbet muhabbeti olmasın veya araba kullanırken sohbet muhabbeti olmasın. Ben zira hakikaten sıkılırım o tür videolardan. Şimdi takipçilerimden araba alıyorum şimdiye kadar. Sağ olsun çok kişiden ekmek yedim. Hani alıp da böyle bana zarar ettirecek, satamayacağım bir araba olmadı. Ama şu da var yani, örnek veriyorum, bayağı bir mesaj geliyor sağ olsun. Bu en son hatta Leon videosundan daha sonra daha da çok gelmeye başladı. Hani abi sen bu tür bir arabayı alıyorsun. Biz genelde de şu oluyor ya, bizde bir araba var, biz satamıyoruz. Şu kadar sıkıntısı var, bu kadar perti var, şöyle taklalı, böyle tavan eklemeli, abi sen seversin alırsın. Şimdi severim alırım da satarım da bir şekilde. Ama perti pert parasını almak lazım arkadaşlar. Şimdi ben o Leon'u 120.000 TL'ye sattım. O Leon, öyle bir Leon yok 120.000 TL. Ne kadar kötü de olsa öyle bir araba yok. Yine bulsam yine alırım o tür bir araba. Ufak bir karla verdim ama hızlı döndü araba. Alan memnun, satan memnun kurtulduğu için. Alan da öyle bir araba alamayacağı için memnun o paralara. Ben de memnunum, para kazandım çünkü arabadan ama aynı arabayı 130 liraya 150 liraya alır mıyım aynı şekilde pertli? Almam abi, pert araba, pert parasını alın dediğim gibi. Şimdi o tür kişilerle hani şey yapıyoruz, aşağı yukarı 500 kişiyle konuşuyoruz. İçlerinden belki 5 tane anca araba alabiliyoruz. Şu şeye geleyim, şundan bir örnek vereyim. Şimdi beyler bu araba H kasa Astra. Ben bu arabayı ablamı almıştım. Aldığım rakamı da söylemiştim. Yine söyleyeyim çünkü kar amaçlı almamıştım. Ama kar ediyorum bu arabadan yani. Ne yapayım şimdi, ben aldığım parayı mı vereyim, çöpe mi atayım? Bu araba beyler ağır hasarlı. 2005 model Astra H. Bu araba şöyle göstereyim. Yarı otomatik vites. Gayet içi dışı kozmetiği 10 numara. Koltuk kılıflarımız 150 TL'lik olandan takılmış. O 40 TL'liklerden takılmamış. Boyası, cilası, ıvırı zıvırı 10 numara bir araba. Bu arabada da bir tane değişen var. Sadece şoför kapısı. Direkte falan bir şey görmedim ben işlem olarak. Olsa da çok önemli değil benim için. Eksper de yaptım bu arada. Arabada tavan ve bagaj hariç boya var. 2011'den mi 2012'den mi eski tarihli bir tane de 11.000 liralık bir ağır hasarı var. O sıralarda bu arabanın değeri aşağı yukarı yarısı, üçte biri falan yapıyordu bu para. Ama yani çok önemli değil benim için, isterse 30 lira. Bu arada ablama bir tane 2012 model Auris aldım. Arabada 90 bin lira tramer var. Trameri kadar bir paraya aldım daha doğrusu. Abi yani ablam anlamadığı için diyor ki sen arabalısın, tamam al ben kullanayım yani, tam otomatik vites araba. Satarken de sıkıntı yaşamıyorum nasıl olsa. Sıkıntı yok yani.
Bu Astra'nın şimdi bana aynı arkadaşlar atıyor işte 2009'u var, 2010'u var, şu para bu para abi. Bizim arabamız çok orijinal, arabanın işte 300 bindekine 100 milyar yazmışlar, biz 120 milyar istiyoruz. Şu bu. Bu arabayı bu arada 80 küsür lira, 82'ye ilana koydum, 80 liraya falan vereceğim. E abi sen çok uygun almıştın. Uygun aldık diye şimdi bedava mı verelim, adamlar sıfır araba almışlar 2 sene önce. Bu sene iki misline satıyorlar. Hakkı para, hakkı olmasa bir şey demeyeceğiz. Hani demeyeyim yani. Ya şimdi diyorum ki bana uymaz hemşerim. Ben de şu arada şunu söyleyeyim. 2016 model Astra J var. Sedan, dizel, otomatik 160 binde 30 lira trameri var arabanın. Ben 137 liraya falan vereceğim araba. 140 lira ilana koymuşum. Yani şimdi ben 2016 modelini veriyorum bu paraya. Aynı işte 2009'una ben nasıl 120 lira vereyim arkadaşım? Yok abi 5 parça boya var, şu sebepten dolayı böyle akü 0, akü şu marka. Farklı markalar, hani bu örnek diğer markalar için de geçerli. Ya diyorum hani örnek veriyorum, şunu da göstereyim. Şimdi C-Liza var şu en başta. Bu araba 2017 model. 100 binde. 2 değişen 2 boya var bu arabada. Şimdi bir arkadaş atıyor abi bizde 2013 C-Liza var. İşte abi iki parça boyalı sadece. İşte biz 120 milyar istiyoruz. Bu arada ben bu arabayı 110 bin, 113 bin TL yazdım. 110 bin TL'ye kadar vereceğiz. Şimdi işte abicim diyorum böyle böyle bak benden 2017'si var, arada 4 yaş var, ben ondan pahalı nasıl alayım? Hani uymaz bana diyorum. Nasıl uymaz ya abi, neden uymaz, rakam çok uygun işte, sen bunu kesin 130 milyara satarsın. 145 lira kardeş sıfır arabanın, 150 lira falan diye tahmin ediyorum. Nasıl satayım yani o paraya? Tamam biz satıyoruz ama biz hani rakam araba kendini biraz da satması lazım. Bir destek şey olması lazım, sebep olması lazım ki biz satabilelim arabayı. Ya abi şöyle böyle. Şimdi öyle olmuyor dediğim gibi hani ben şöyle diyorum bana yazan hani adam, örnek veriyorum, şunu göstereyim tekrar. Astra H''a dedi ya 120 bin TL. Bana uymaz, teşekkürler, sağ olasın, hayırlı satışlar diyorum. Nasıl uymaz ya, niye uymaz? Şimdi biraz diretiyor ya. Ondan sonra söylüyorum, diyorum kardeşim o parayı eder mi? Bak J kasası var şu bu. Olur mu ya sen pertçisin işte, o arabada kesin vardır bir şey, perttir, pert mi diye soruyor böyle direkt. Airbag patlatmıştır. Bizim arabanın airbag'i açmamış ama 5 değişeni var. Ya kardeşim istediği kadar olsun yani, benim kalemim değil. Bazı adam da aynı H kasanın dediğim gibi orijinalini alıyordur, satıyordur. Orijinalcidir, orijinalci çalışıyordur bazı esnaf. Baba ben yüksek model, yani boya değişen takıntım olmadan kilometre önemli. Ona göredir hani kilometresi de varsa arabanın para rakamı da ona göredir. Bir tane kurye aldık hafta içi. Gece Instagram'dan şey yapmıştım, plakayla metrobüste Şaban'la bir poz vermiştik. Gidip bir kurye getirdik. 2018 model araba 220 bindeydi. 2018 araba 220 bin nasıl yapıyor? Ben de hayret ettim. Ama araba canavar gibiydi. Arabayı getirdim, direkt bu hafta içinde satıldı gitti yani. 2018 Courier Deluxe'tü. Arabayı 117 bin TL'ye verdik. Yok yani bu paraları da araba yok şu an. Şimdi beyler bu geniş bir konu ama bundan böyle üstü kapalı biraz bahsedeyim.
Şimdi bir muayeneci Samet diye bir arkadaş vardı biliyorsunuz. Bu arkadaşı şimdi övüp hani anlattık. Ustalığına diyecek lafım yok. Şimdi adam bir şekilde akıl ediyor, bir şeyleri geçiriyor. Muayeneden geçiremeyeceği araba yok dedik. Sağ olsun o konuda başarılı. Fakat şimdi Megane bitmedi arkadaşlar. Biz bu hafta içi bir tartışma yaşadık bu Samet'le. Instagram'dan da paylaşmıştım. Çok kişi merak etmişti. Videoda açıklayayım. Şimdi arabayı bana dedi ki böyle böyle ben hazırladım. Gel işlem aç. Arabanı sokalım. Tamam. Arabada da gaz yoktu bu arada. Bir tane daha bir müşterisinin işlemi var. Dedi ki bunu da açar mısın senin kimliğin üzerine? Tamam abi açalım. Ama dedim bak arabaya gaz alacaktım şimdi. Olmadı senin elemanı gönderelim ben işlem açana kadar gaz alsın gelsin. Tamam mı? Tamam. Abi eleman bir gidiyor. Ben işlem açtım. Eleman yok ortada. Araba telefonu yok, şu yok, bu yok. Sonra bir geliyor diyor ki araba yolda kaldı, benzini bitti. Diyor hadi gidelim benzin alalım götürelim. Tamam. Yani benzinlikte de muayene istasyonunun arasında o tarafı bilen bilir. 5 dakikalık mesafe. Ondan sonra baba arabayla benzini de aldık. Gidiyoruz gidiyoruz. Baba yarım saat yol gittik. Araba nerede? Köyün içinde bir yerde. Güzel kardeşim çocuğa diyorum yani arabayı götüren çocuğa. Burada bu arabanın ne işi var? Araba çekme belgeli. Yani firmanın üzerine bir araba, hani 30 liralık araba yansın tutsun, arkadaşlıktan dostluktan önemli değil ama yani bir başımıza iş gelse sen palyoyu da vurdun. Biz bir şey demedik sana, hani palyoyu vurmuşsun. Nereye gittin de vurdun, nasıl vurdun, parça almaya giderken arabayı vurdum. Şimdi bir samimiyet var, hadi ondan dolayı bir seferlik şey oldu. Şimdi arabayı vurdun da bir çocuğa vursam bir cana gelse falan filan ben firma yani firmadır bu yani ben nasıl hesap veririm bu insanlara, sen bana nasıl hesap verirsin? Şimdi kazadır, olur olmaz, güvenmiyorsan bırakma diyecek arkadaşlar. Yani ben gaz almaya gönderene kadar sorumluluk bana ait ama köyün içine gitmişsin arabayla yarım saat geçmiş. Senin burada ne işin var güzel kardeşim? Ben buna haklı olarak kızdığım için ben bu arada hani işte arkadaşlık başkadır, iş konusunda gayet ciddiyimdir. Şimdi kardeşim böyle böyle ben adamın hesap soruyorum. Sen kalkmışsın bana bağırıyorsun çağırıyorsun. Ben sana bağırınca ben suçlu. Böyle elemanın da şöyle diyor bana. Biz sana iyilik yapıyoruz ha, gaz almaya gidiyoruz. Sen bize bağırıyorsun. Oğlum sen bana niye iyilik yapıyorsun? Sen parasıyla iş yapıyorsun güzel kardeşim benim. Sen bu arabayı tamir etmek için para almışsın. Bana iyilik falan yapmıyorsun. Kimsenin kimseye de iyilik yapma şeyi yoktur yani bu devirde. O farklı bir konu. Sinirlendik, tartıştık. Artık bundan sonra da sanmıyorum çalışacağımı. Bana böyle bir muayene işleri yapan illaki vardır çevrede. Daha önce de farklı insanlarla çalışmıştım. Olur olmaz örnek veririm. Cevdet Usta'yı da biliyorsunuz videolardan. Oradan da bir örnek vereyim. Cevdet Usta'ya bir araba verdim. 2 günde vereceğim dediği arabayı bir hafta bekledim şimdi. Neden abi? Araya iş alıyorsun. Şimdi Nazı bana geçtiği için araya iş alıyor. Şu gün yapacağım, bugün yapacağım, şu oldu, bu oldu. Telefonu açmamazlıklar. Abi doğru bulmuyorum yani, etik değil şimdi. Hani insan şu var bir de şundan örnek vereyim. Tanıdık bir herkesin, erkeklerin bir berberi vardır sürekli gitti. Sen gidersin der ki bir saate gel abi. Yabancı birisi gelir. Tamam abi sen geç hemen otur. Ben senin tıraşını yapayım. Sen gelirsin tekrar. Kardeşim ben vardım sırada. Ya abi yabancı sen beni idare et 10 dakika işte bir kişi aldım araya ne olacak. Aynen bu şekilde oluyor yani ustalarla da.
Ondan öyle sıkıntı yaşadık. Farklı bir yerden farklı bir sıkıntı yaşadık. Bu aralar yani örnek veriyorum, bir tane sitede pastacılığa yapan bir abimiz var. Ulan adam hani rica ile minnetle iş yaptırıyoruz. Onu da yaptıramıyoruz yani. Abicim böyle böyle bir araba var. Şu gün gelirim, bugün gelirim. İşte yani telefonda bağırıyor çağırıyor insanlar sana. Ya abi böyle bir şey yok. Sen iş yapıyorsun. Yani yaparsın veya yapmazsın. Bunu yapacaksa illaki bir seçenek vardır. Kimse kimsenin vazgeçilmezi değildir. Kimse böyle şey yapmasın. Kendini ulu görmesin yani. Ben ustayım, çok iyi ustayım. Bir tane Linea aldım beyler hafta içi. Bu arada ilansız satıldı bu araba ikinci Linea'ya. Abi arabada bir beyin problemi var. Bir iki tane çalıştım, sürekli beyinciye gösterdim. Çözemediler. Daha sonra bir tane Haramdere'de ünlü bir usta varmış. Oraya götürdüm ama dediler ki bak sen sakın işim acele deme. Sakın adamı sık boğaz etme. Şu bu ters bir adamdır. İstediği kadar ters olsun hemşerim yani, ben başka beyinci yok mu? Mecbur kaldık gittik bu arada. Kimse çözemedi arabanın sıkıntısını. Arabaya böyle bir el attı, ben bakıyorum. Sen dedi git arabanın arkasında bekle, ben çözeceğim işini. Tamam abi, ama böyle yani hali hareket sıkıntı. Tamam abi, gitti çöz, bakmış, ben de çözerim, 400 lira paranı alırım. Sıkıntısı ne abi, söylemem. Tamam abi hadi tamam yap işimi de yani. Ben sana mecbur kalmadıkça gelmem ki güzel abi. Şimdi sen böyle davrandıktan sonra nasıl geleyim ben? Adam işini kötü de yapsa hoşgörülü bir esnaftır, güzel esnaftır. Ben mutlaka giderim yani o adama. Çözemese başka bir yere giderim. O adamın kazanmasını isterim öncelikle. Ona da yönlendiririm herkese. Şu an baba her konuda bir usta arayışım var. Yani pastacılığa yapacak birisi lazım, bir boyacı lazım, bir mekanikçi lazım. Yani mekanik konusunda mesela Erdal abiyle video çekmiştik daha önce. Erdal abiden memnunum. Fiyatları biraz hani hakkını alır. Pazarlık etmek istemez ama işçiliğine de güvenirim her zaman. O konuda şey lazım yani. Bir usta, pastacılığa, şucu bucu lazım bize. Beyler bu arada şöyle çekelim dükkanımızı. Bunu güncel çekiyorum. Bu pazar günü çektiğim gün yayınlayacağım. Şu anda tezgahımız boş gibi bir şey. Adam akıllı çeşitimiz yok. Şu BMW videosu yarım kalmıştı. Bu arabaya beyler 85 lira rakam yazdık. Düşünen olursa arabamız da çiçek gibi bir araba. Her konuda masraf edilmiş. Saruhan abinin arabası bu arada. Double ekranı, ıvır zıvır direksiyonu biraz yıpranmış ama telefonu falan filan her şeyi var. İşte Mini Cooper'ı biliyorsunuz. Megane'ımız var 2018. Touch paket otomatik. Bir Passat'ımız var. Sembolümüz var. Sembol iki tane var. Bir Passat CC'miz var. Falan filan. Şu i30'umuz dışarıda. Bir Peugeot 206'mız var dizel. Bir tane de EG'miz var.
Şimdi farklı videolar gelecek hafta içi. Yeni tür arabalar aldım. Birkaç tane arasarlı bir arabalar aldım. Muhtemelen bir tanesi de Doblo olacak inşallah. Bu Doblo, hani bir Doblo var gideceğimiz de kısmetimizde varsa arabanın satışına falan engel çıkmazsa bir D3 kasa güzel bir Doblo'muz gelecek. Değişik bir video oldu benim için. Hani böyle içimi döktüm, rahatladım diyeyim. İnşallah beğenirsiniz. Yani bu tür videolardan kaçacağız artık, böyle sanayili gezmeli, tozmalı, aksiyonlu, action'lı videolar yapmayı planlıyorum. İmkan olursa şu an pazar günü kimse bu sıcakta evden çıkmak istemedi, kameramanlık yapmak istemedi. Ben de size videosuz bırakmak istemedim. Çok güzel olmasa da bir videomuz olsun. 31 bin aboneye ulaştık. Böyle şey bir hoş bir rakam değil ama son zamanlarda böyle güzel bir abone oldu. Farklı insanlar tarafından böyle takip edilmeye başladım. Yaşları benden büyük insanlar tarafından takip edilmeye başladım. Mesajlar alıyorum. Hoşuma gidiyor yani benden büyük insanlardan takdir almak. Yorum atmadan geçmeyin. Yorumlarınız önemli. Mesajların hepsine yetişip bakmaya çalışıyorum. Böyle biraz bir iki gün sonra dönmüş olsam da Instagram'dan ulaşabilirsiniz satılık araçlarınız için. Benim ilanlarıma bakmak için Star Kafkas Oto Emlak olarak bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.